Abi Acarlar'dan Ümit'e nispet. O mercan çeker, biz de çekeriz.
Evet abi, bir mercanımız daha geldi. Rast gelsin.
Bir tane Liderkar geldi.
Nereden? Evet. Buradan da bir tane kabalidamız geldi.
Evet.
Evet abim, rast gelsin.
Herkese rastgele.
Rastgele.
Yine bir
Tamam.
Buradan da
kalamarı göster.
Umut.
burada kalamar var.
Umut.
Abi.
Şu kovayı verin. Bir, bir tane de buradan geliyor.
Buradan da geliyor. Evet, yani tamam o.
O benim o o.
Bir kova olmaz.
Burada da var biraz.
Tamam, ver bir tane.
Böyle.
Hemen atmam lazım ya. Çok büyük var aşağıda.
Hadi ya.
Ya sen ya.
Şimdi
He?
Ümit.
Nasıl yok?
Ümit kardeşimiz çekiyor yine.
O kamışla bile sen.
Bir Özgür abi yine, Özgür abi yine.
Bir de kamışla yapamadın ha.
Yok değil.
Evet abi. Veriyor bırakıyor. Mercan olsun gerek.
Tamam.
Evet abim. Güzel bir çupra geldi. Doğal geldi. Ümit kardeşimize rast gelsin.
Teşekkürler kaptan.